Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi böyle döne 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 gidilen bir yaylaya gidiyoruz. Niksar'ın Çamiçi Yaylası'nda piknik yapacağız. Biz kahvaltımızı yaptık, sonradan e, yaptığımız bir plan oldu. O yüzden böyle akşam yemeğini orada yiyeceğiz inşallah. Tavuk mavuk aldık, bir de evde salata yaptık. E, abur cubur falan aldık. Bakalım okey takımımızı aldık. Yer sofrası aldık. Orada çünkü böyle masalar falan olmuyormuş. Halı aldık orada oturmak için. Böyle bir piknik planı yapıverdik bir yanda. Hem iyi olur, yayla havası alırız. Hele de bir de özellikle babam için. Biliyorsunuz sağlık sorunundan sonra nice ilaçtan daha iyi gelir yayla havası diye düşündük. Her yer yemyeşil şu anda. Size birazcık çekeyim. Bu tarz yollarda en korktuğum yollar yani. Özellikle dönerken yukarıdan gelen araba falan böyle bir tedirgin oluyorum. Döne döne gittiğiniz için bir süre sonra beni araba tutuyor. Midem bulanıyor.
Arkada havalar nasıl çocuklar?
Arkada havalar nasıl? Aa Özlem, sen hiç görünmedin.
Hi, I'm Özlem.
Bir anda utanıverdiler. <laughs> Kimse çıtını çıkarmadı. Ay.
Bir anda çevirince ne yapacağımızı şaşırdık.
<laughs> Kameralara yakalandınız.
Aa, tırın arkasına takıldık, hadi bakalım.
Herkes yaylaya çıkıyor galiba. Evet, tırda yavaş gidince.
Bitmez bu yol şimdi.
<laughs>
Sen yap bakalım bana geliyor mu?
Uzun bir yolun sonunda şöyle buraya geldik. Burada düzlük daha çok, ağaçlar daha çok, biraz gölgelik olması da iyi olur ağaçlardan dolayı hem çocuklara hem bizlere. Güneş geçmesin. Şimdi ben babama yardım edeyim. Emrah'ın arabadakileri de artık oradakiler alır. Biz yerimizi kurduk. Bir, biraz aşağıda yer bulduk ama hafif meyilliydi. Baktık burası düz. Biz de buraya hazırladık. Evdeki böyle kilimleri kullanmadıklarımızı getirdik. Benim hatırlarsınız belki. Önceki vloglarımı bilenler, mutfak halılarımda onlar buraya getirmiştim ben. Birçok eşyam buradaydı. İyi oldu. Burada da işimize yaradı. Şöyle çıra falan topladık Özlem'le beraber.
Çıra değil, çalı.
Çalı, ay pardon. <laughs> Çalı topladık. Şimdi Emrah semaveri yakıyor. Daha acıkmadık. Dediğim gibi biraz daha böyle vakit geçiririz. Sonra acıkır gibi olduğumuzda mangal yaparız ve tavuk aldık. Söyledim sanırım. Kurban Bayramı ve sonrasında insan bir sürü et görmek istemiyor ya. Tavuk alalım dedik ki ben gerçi normalde tavuğu severim.
Mustafa abin.
Arkadaşlar biz şimdi gördüğünüz üzere okey oynuyoruz. İnşallah eksik de yoktur. Babam evden getirmiş. Bayağıdır da oynanmadığı için orada. Bilmiyoruz eksiği gidiği var mı? Bakacağız artık. Babamla Emrah eşmiş. Biz de Özlem'le eşiz. Bakalım ne olacak. Okey'e ara verdik. İki el. Babamla Emrah bitti. Bir elde biz bittik. Daha bitmedi. Yavaştan acıktık. O yüzden mangal başına geçildi ama BİM'den almıştık kömürü. Emrah kömürü beğenmedi, yani tutuşmuyor diyor. Şu anda da tutuşmuş görünüyor ama o çıralar yandıktan sonra sönüyor. Şey de öyle. Semaver de zorla yandı. Bakalım.
Semaverin kapağı yok.
Bunda kapağı yokmuş.
İmkansızlıklar içinde uğraşıyoruz.
<laughs> Evet gerçekten. Çocuklar da bizden sonra böyle okey oynamak istedi. Dedesi şimdi onlara öğretiyor. Evde böyle arada oynuyorlardı okey taşlarını çıkarıp onlar kendilerine göre bilmediklerinden oyun kurup oynuyorlardı da şimdi dedesi gösteriyor, ikisini öğretiyor. Bize de babam öğretmişti.
Ne yaptın kızım? Hadi al.
<laughs>
Hangisini atayım dede?
Yirmi elini.
Kırmızı dokuz at. Attın mı? Kırmızı dokuz attı. Çek.
Köz oldu sonunda.
Ne oldu lan?
Ben de oldum ama.
Tavuklar da kondu. Perişan oldu Emrah da vallahi. Yelle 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 uğraştı epey.
Çorabınız var mı kızım? Tuğba çocuklara çorap almadın mı?
Aldım aldım anne.
He?
Aldım çantada.
Hangi çantada kızım?
Siyah sırt çantasında anne.
Ee,
Evet, piknik soframızı hazırladık. Şöyle hala mangalda yine var bir ızgara daha. Salatamız, turşumuz, soğan söğüş yapıldı. Evde birkaç patlıcan vardı. Onu getirdik. Bir baş sarımsağı da yine közün içine koymuştuk. Onları soyduk, doğradık. Birazcık tuzladık. Öyle bir salata yaptık.
İçeceklerimiz falan. O zaman bize afiyet olsun. Oyun kurmuşlar. Bir tane büyük bir taş koymuşlar. Üstüne tahta, dengede durmaya çalışıyorlar.
Ha burada herhalde o. Dur gitme, buradaymış gel.
<laughs> Biz de çayımızı aldık. Karnımızı doyurduk Allah'a çok şükür. Allah'ım olmayanları da versin inşallah. Şimdi çay keyfi yapıyoruz. Sonra ortalığı falan toparlarız. Çekirdek de çıkardık çayın yanına. Sonra da eve gideriz. Çünkü okey'e tekrardan devam edersek geçe kalırız. Biraz yolumuz da var. Öyle yani. <laughs>
Kapımı değil.
Eve dönüyoruz. Biz eve geldik. İşte makinede yıkanacakların hepsi banyoya gitti. Bulaşıklar burada. Onları hep hallettik. Sonra dedim ki hadi sırayla duş alın. Geç saatte kalmadan hepimiz duşumuzu alalım, oturalım. Temiz hava insanı çarpıyor arkadaşlar. Hani pek bir şey yapmadık. Tamam oynadık ettik çocuklarla, pek dahil edemedim videolar ama e, ama insanı hava çarpıyor herhalde. İnsan yorgun hissediyor kendini. Şimdi bunları makineye yerleştireceğim.
Bunları çıkarıyorum bunlar. Annen günü oraya, hadi bir tane. Annen günü.
Babam gibi de şey yapmış. E, dondurma almış, göstereyim. Böyle. Toros'tan dondurma almışlar eve gelmeden önce. Herkes bir duşunu alsın, dinlenince ferah ferah iyi gider. Muhteşem bir dondurma. Neyliyse içinde onun parçacığı var, o meyvenin parçacığı var. Aşırı lezzetli bir dondurma. Neyse ben videomu artık burada sonlandırayım. Ee, kaç dakikalık bir video çıktı editleyince artık ben de göreceğim ama inşallah hoşunuza giden bir video ortaya çıkmıştır. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.